Kurban Bayramı'na sayılı günler kala kurban keseceklerin en büyük dertlerinden birisi de kurban kesimi için yardımcı bulabilmek. Hisseli kurban kesecekler için bu sorun olmazken tek başına kurban kesecekler için büyük dert olan kurbanlığın yatırılması rölöf yöntemiyle sorun olmaktan çıkıyor. Ayrıca hayvanın yatırılması sırasında uygulanan çeşitli yöntemler de kurbanı yatırmak için eziyet çektirilmesi, etinin daha sağlıksız olmasına neden olabiliyor. Düzce Veteriner Hekimleri Odası Başkanı Şerif Ali Karanfil, Kurban Bayramı öncesinde kurbanlığa eziyet çektirmeden yatırmanın püf noktalarını anlattı. Karanfil hayvanı en iyi şekilde yatırma tekniğinin rölöf tekniği olduğunu söyledi. Sahibini dahi kovalayan boğa bağlandıktan sonra rölöf tekniğiyle hiç sorunsuz yatırıldı.
Gel. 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 Tamam, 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 tamam. Rıdvan, bu da sen gibi çocuk ya. Benli bir şekilde e, getirdik ve başını sabitledik. Bu bizim e, anlatacağımız teknikte hayvanın başının sabit olması gerekiyor. Çünkü yattığı zaman e, öteye beriye kafayı sallayıp da e, bize zarar vermesin diye. Evet. E, bunu önce teorini anlatayım. İlk ipimizin e, bu iş için altı yedi metre uzunluğunda e, bir ip yeterli. Bir tonluk bir danayı işte şu anki gördüğümüz danayı da yatırmak için bu uzunlukta bir ip bizim için yeterli. E, birinci sabitlememizi boynuzlarından yapacağız. Sonra ipimizi enseden, yani boyundan bir halka, göğüsten bir halka, karından bir halka olaraktan e, geçireceğiz ve sabit ucu arka tarafta, yani üç halkadan sonra sabit ucu e, arka tarafına geçeceğiz, çekeceğiz. Biz çektiğimiz e, sürece de hayvan kendini e, yakalanmış hissedeceği için yatma hissi doğacak ve e, kendini hırpalamadan, biz de onu hırpalamadan, zorlamadan yatmasını sağlayacağız ki bu sayede bu sayede bizim e, etimiz de temiz çıkacak. Evet. Tamam. Evet. Birinci halkamız, sabitleme halkamız. Evet.
Bu hayvan delirdi Allah aşkına.
İpimiz kısa kalacak bu hayvan için. Tabii ipimiz daha var mı?
Suları bağlarız.
Tamam.
Rıdvan Ahmet şuradaki
Getireceğiz. Öyle de getireceğiz şimdi.
Karından geçiriyoruz. Evet. Toplam üç tane halkamız dediğimiz gibi. Bir, boynu sabitledik. İki, ense. Üç, göğüs. Dört, karın. Birinci halkamızı enseden, yani boyundan. İkinci halkamızı göğüsten ve üçüncü halkamızı karından geçirdikten sonra kalan serbest ucu hayvanın arkasına geçip yavaş yavaş çekeceğiz. Evet. Tekrar başlıyoruz. Kasıyoruz. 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 Ne kadar kibar yatarsa ette o kadar az tahrifat oluyor.
Veteriner Karanfil, rölef yöntemiyle hayvanın eziyet çekmediğini ve bir kişinin hayvanı rahatlıkla yere yatırabildiğini belirterek sözlerini şöyle sürdürdü.
Bu e, aslında yeni bir teknik değil. R U F denen bir teknik. Hayvanın e, tabiri caizse zaptı rapt altına alındığını hissettirecek, ona yatma hissini doğuracak bir, bir teknik. E, bu iş için işte bir tonluk bir danayı yatırmak için elimizde bir sekiz metrelik civarında bir ipin yeterli olduğunu e, söyleyebiliriz. E, öncelikle kesim alanını güvenli, e, huzurlu ve hijyen, hijyenik ortamlarda e, sabitlenmiş e, bir şekilde getirildikten sonra e, hayvanımız e, bu sabitleme işleminden sonra ipimizin birinci e, halkasını boynuzuna geçiriyoruz, sabitliyoruz. İkincisini e, boyundan, birinci halka diyoruz ona biz. Birinci halkamızı boyundan yapıyoruz. İkinci halkamızı göğüsten, üçüncü halkamızı karından olmak üzere üç halka şeklinde e, bir halka geçiriyoruz ipimizi, tek parça ipimizi. Ve arkada sabit kalan ucuyla yavaş yavaş, fazla da efor vermeden, e, yani bir anda devirmek değil, ona onda yatma hissini e, hissettirecek, e, anlatacak bir çekme gücüyle yavaş yavaş çekiyoruz. Hayvan akabinde kendinin hem zapt edildiğini düşünüyor, hem de yatma hissi doğuyor ve zararsız bir şekilde olduğu yere yığılıyor. Bu işlem e, olabilen en kısa sürede yapılacak e, ve e, hayvan hırpalamadan yapılacak ki Vücudunda laktik asit birikmesin, vücudunda çeşitli deformasyonlar oluşmasın. E, mutlu bir şekilde, huzurlu bir şekilde yattığını düşünen hayvanın eti de lezzetli çıkacaktır. Çıkan et de daha uzun süre e, muhafaza edilebilecektir. İnsan gıdası olarak e, tüketimde kalabilecektir. Şimdi e, özellikle son hayvanları e, koruma kanunu, son geçen yasayla baktığımızda hayvanlara işkence artık e, insana yapılan işkence gibi suç olma kapsamına girmiştir. Bunlar hem Avrupa Birliği sürecinde bizi e, Avrupa Birliği ülkelerine karşı e, hep negatif duruma sokmaktadır. Onu da önermiyoruz. Onu da önermiyoruz. Bu yaptığımız teknikle hem e, güç e, olarak tasarruf yapıyoruz bir kişi, hem de hala kovid on dokuzun e, tedbirlerini yaşadığımız bugünlerde bulaşmanın da önüne geçecek en az insan gücüyle yatırmayı da sağlıyoruz. Bunu da biz tavsiye ediyoruz.